Bakterilerde genetik materyal transferlerinden bahsediyoruz. Transformasyondan geçen videoda bahsettik. Şimdi bu videomuzda transdüksiyondan bahsedelim. Transdüksiyon virüsler yani fajlar aracılığıyla gerçekleşen virüslerin indüklediği hücreler arası genetik materyal transferi şekli. Transdüksiyon sonucu virülans artışı olmasına faj konversiyonu ismi veriliyor. Transdüksiyonun yakın zamana kadar iki tipi olduğu düşünülüyordu ancak son kabul edilen haliyle 3 şekli vardır. Birinci tipi generalize transdüksiyon, ikinci tipi özel transdüksiyon, üçüncü ve son tanımlanan tipi ise abortif transdüksiyon. Şimdi tüm tiplerine detaylıca bakalım. Generalize transdüksiyon bakteriyofajın sadece litik aşamasında gerçekleşiyor. Burada fajdan salınan DNA ile rastgele parçalanan DNA segmenti tesadüfen aynı yerde sentezlenmiş olan faj kapsidinin içine giriyor ve sonuçta transdüktör partikül adı verilen parça oluşuyor. Bu transdüktör partikül yeni bir bakteriyi enfekte ediyor ve eski konaktan aldığı bakteri DNA parçasını salıyor. Bu DNA parçası yeni bakterinin kromozomuna entegre olup bakteriye yeni özellik kazandırıyor. İkinci alt tipimiz özel transdüksiyonda ise bakteriyofajın sadece lizojenik aşamasında gerçekleşiyor. Burada faj DNA'sı konak bakteri kromozomunda belirli bir yere entegre oluyor. Profaj adını alıyor. Bakteri DNA'sı eşlenirken bu profaj da eşleniyor ve bu şekilde genetik olarak kalıtılmış oluyor. Uygun şartlar altında veya ultraviyole ışın gibi belirli uyaranlarla tetiklenip bakteri kromozomundan ayrılıyor. Bu faj DNA'sı daha sonra litik döngüye giriyor. Üçüncü tip ise abortif transdüksiyon. Transdüktör partikülden salınan eski bakterinin DNA parçası yeni bakterinin kromozomuna entegre olmak yerine bağımsız bir parça olarak tutulabiliyor. İşte ne gibi? Yani plazmit olarak. Bu parça kromozoma entegre olmamasına rağmen taşıdığı özelliği yeni bakteriye aktarabiliyor. Ancak kromozoma entegre olmadığı için bakteri DNA'sının replikasyonuyla eş zamanlı olarak replike olamıyor. Bakterinin üremesi esnasında kendisini eşleyemediği için oluşan yavrulardan yalnızca birisinde kalırken diğeri bu özellik açısından negatif kalmış oluyor. Bakteriyofajın hayat döngüsünün iki aşaması var. Şimdi bir de bunlardan bahsedelim. Birinci faj lizojenik yani ılımlı fajken ikinci faj litik yani öldürücü faj. Bir bakteriyofaj her iki aşamaya da geçebiliyor. Enfekte ettiği bakterinin sabit oranda çoğalabileceği yani log fazının olduğu bir ortamda litik fajdadır, litik aşamadadır. Çünkü ortamda enfekte edebileceği yeterli sayıda bakteri vardır. Biraz müsrif davranır.
Bakterinin barınması için uygunsuz ortamlarda bakteriyofaj da lizojenik yani ılımlı döngüye geçer. Çünkü enfekte ettiği bakterinin zaten yaşamı tehdit altındadır. Bir de o onu öldürürse yeterli sayıda ortamda bakteri olmadığı için kendi hayat döngüsü de tehlikeye girecektir. O yüzden bakteriyofaj şartlar uygun olana kadar lizojenik aşamada kalır. Bakteri için şartlar uygun olduğu zaman tekrardan litik aşamaya geçebilir. Örneğin bir kişi Streptococcus pyogenes ile enfekte oldu ve kızıl kliniği geliştirdi. Bakteri sayısı sabit oranda artarken yani log fazında toksini aktaracak bakteriyofajın enfekte edebileceği bir sürü bakteri var. İşte o yüzden enfekte ettiği bakteriden virülans faktörünü alıp bakteriyi öldürüyor. Çıkıp diğer bakteriyi enfekte ediyor ve virülans faktörünü ona taşıyor. Bir süre sonra enfeksiyonun doğal seyrine ve konak savunma sistemi cevabına bağlı gelişim duruyor ve duraklama dönemine giriliyor. İşte bu dönemde bakteri sayısının kısıtlılığı kendisi için konak olan bu canlıyı öldürmeme, bir nevi müsrif davranmama konusunda bakteriyofajı uyarıyor ve bakteriyofaj daha ılımlı bir hal alıyor. Yani lizojenik ılımlı döngüye girmiş oluyor. Eğer bakteri sayısı tekrar artmaya başlar, enfeksiyon tablosu ilerlerse bakteriyofaj tekrar litik döngüye geçebilir. Litik döngü, litik faj. Litik döngüdeki bakteriyofaj bakteriyi enfekte edince virülans faktörünü almak için DNA salgılıyor. Bu şekilde küçük parçalara ayrılan DNA paketlenip yeni virüs partiküllerine salınıyor. Bakteri DNA'sı taşıyan bu viral partiküllere transdüktör partiküller ismi veriliyor. DNA'sı parçalara ayrılmış konak bakteri ölüyor. Transdüktör partiküller ölen bakteriyi terk edip yeni bir bakteriyi enfekte ediyorlar. Lizojenik döngü, lizojenik ılımlı fajdaysa lizojenik döngüdeki bakteriyofaj bakteriyi enfekte ettikten sonra DNA'sını konak bakterinin kromozomuna entegre ediyor. Lizojenik bakteriyofajın konak bakteri kromozomuna entegre ettiği DNA'sına profaj ismi veriliyor. Profaj ile enfekte bakteriye de lizojenik bakteri ismi veriliyor. Lizojenik döngü iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşama şartların uygun olmaması. Mesela duraklama fazında veya uyaran olmaması durumunda profaj bakteri kromozomunda stabil olarak bekleyip bakteri üremesi esnasında kromozomla birlikte eşleniyor. Sonuçta yavru bakteriye aktarılıyor. Bu şekilde kalıtılmış oluyor. İkinci durumda ise uygun şartlar tekrar oluştuğunda örneğin log fazı veya ultraviyole ışını gibi uyaranlarla tekrar litik döngü başlıyor ve profaj bakteri kromozomundan ayrılıyor. Bazen profaj ile birlikte bir miktar bakteri DNA'sı da kromozomdan ayrılıyor. Bu ayrılan parçalar da yeni üretilen viral partiküllere alınıyor. Bu şekilde transdüktör partiküller oluşturuluyor ve bu partiküller konak bakteriyi terk ediyorlar.
Bu şekilde uyaran veya uygun ortamın olmadığı durumlarda profaj genetik olarak lizojenik döngüde kalıtılmaya devam ediyor. Uygun ortam veya uyaran olduğunda litik döngü başlatılıp oluşturulan transdüktör partiküller vasıtasıyla yeni enfekte edilen bakterilere eski konak bakteriden genetik bilgi aktarılıyor. Ne gibi? Antibiyotik direnci gibi, virülans faktörü gibi vesaire. Transdüktör partiküller olgun bir bakteriyofaja benziyorlar ancak farklı olarak önceki konaktan aldıkları bakteriyel DNA'yı taşıyorlar. Yeni bakteriyi enfekte edince viral DNA yerine bu bakteriyel DNA parçasını salıyorlar. Bu bakteriyel DNA parçası yeni bakteride kromozoma entegre olabiliyor veya plazmit olarak tutulabiliyor. Transformasyon ortamda DNA az bulunmasıyla bozuluyor ve gerçekleşemiyor. Ancak transdüksiyon DNA'za dirençlidir. Hatta litik faj konak DNA'sını parçalamak için DNA salgılıyor. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize kolay gelsin.